Eğer tevhidi idrak etmişsen, bir de Allah'ın Azze ve Celle'nin kitabı Kur'an'la ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sahih hadisiyle amel ediyorsan, o zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin tıpkı sahabeden Abdullah bin Muğaffel radıyallahu anhumaya dediği gibi kapını çalacak fakirliği, garibanlığı bekle. Eğer ki sen La ilahe illallah tevhidini idrak etmişsen, şirk, küfrü, bidatı terk etmişsen, dost doğru Kur'an ve sünnetle amel ediyorsan, o zaman kapını çalacak fakirliği bekle, garibanlığı bekle. Hakaretleri, dışlanmayı, tek başına kalmayı bekle. Sağına dönersin garibanlık, soluna dönersin garibanlık, önüne dönersin, arkana dönersin garibanlık. Ama sakın ha, sakın ağzına kırdımın garibanlığı deme. Rabbine şükret. Çünkü kulaklarına şu sahih hadis yankılansın. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin fetuba lil gurabe, fetuba lil gurabe, fetuba lil gurabe. Ne mutlu gariplere, ne mutlu gariplere, ne mutlu garibanlara diyen o müjde kulaklarına, kulaklarından küpe olsun, hiç düşmesin. İşte gerçek tevhid, Kur'an ve sünnet ehli Müslümanlar hep garibandır kardeşler. Hep garibandır. İçlerinde zengin göremezsin. Eğer varsa içlerinde zengin, o da Ebu Bekir radıyallahu anhuma gibi Allah azze ve celle yolunda infak ediyordur. İnfak ehlidir. Nerede darda kardeşi var onun yanındadır. Nerede zorda kardeşi var onun yanındadır. Ekmeğini paylaşandır. Tıpkı sahabeden Ebu Talha radıyallahu anhuma'nın yaptığı gibi evine gelen gariban fakir kişiye kendi yiyeceklerinden geçtiler, çocuklarının yiyeceklerini ona verdiler, kendileri aç kaldılar, çocuklarını uykuyla avuttular ama cennetle müjdelenen bir sahabe oldu. Eğer garibansan sevenin olmaz. Eğer tevhid, Kur'an, sünnet ehliysen zaten garibansındır. Etrafında kimse kalmaz, kimse seni sevmez. Ama hemen yine kulağına İbn Mesud radıyallahu anh'ın sahabenin şu güzel müjdesi gelsin. Cemaat tek başına kişi kalsa da Allah'ın kitabına uyan, peygamberin sünnetine uyandır. İbrahim Aleyhisselam tek başına ümmetti. Nahl suresindeki ayet aklına gelsin, o da kulağına küpe olsun. Sakın üzülme. Bu dünya onların, evet bu dünya zenginlerin, bu dünya kafirlerin, bu dünya müşriklerin, bu dünya zalimlerin, bu dünya Allah ve Resulüne asi olanların, bu dünya şirk küfür ehlinin. Doğru, yalan değil, onlar zengin. Sen biz garibanız. Ama Gerçek alemde. İşte onlar dünyaya talip. Onlar üç günlük dünya için ahiretini satanlar. Biz ise üç günlük dünya için ahireti kazanmak için uğraşan, mücadele eden garibanlarız. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Şikayetçi değiliz. Evet, çok zorluk çekiyoruz. Çok darlık çekiyoruz. Müşriklerin, kafirlerin, zalimlerin, bidatçilerin elinde oyuncak gibi bizle oynuyorlar belki. Yaşıyoruz. Evimizden atıyorlar, yiyecek alamıyoruz, aç kalıyoruz. Dağdan bayırdan ot topluyoruz. Zorluk, darlık içinde sıkıntı çekiyoruz ama o müjdeleri unutmuyoruz. Rabbimize olan o güzel tevhid akidemiz, Kur'an ve sünnet amel etmemiz bizi mutlu ediyor. İşte mutlu olalım kardeşler. Üzülmeyelim. Üzülmeyelim çünkü biz üç günlük dünya için ahiretini satanlardan değilsek ne mutlu bize, ne mutlu gariplere diyen bir peygamberin ümmetiyiz. Kendisi de gariban bir hayat yaşayan o güzel peygamberin ümmetiyiz. Bundan daha güzel olur mu kardeşler? Evet, çok sıkılıyoruz, çok darlanıyoruz. Herkes bizi dışlıyor. Kimse bize yardım etmiyor belki. Belki evden atıyorlar, sokaktan atıyorlar, işten, her yerden atıyorlar, her yerden dışlıyorlar ama Rabbimiz Azze ve Celle bizi dışlamasın yeter kardeşler. Bütün dünya bize ters dönsün, bütün dünya bize dışlasın ama Rabbimiz Azze ve Celle bizi sevsin yeter kardeşler. Bir kardeşimiz böyle bir söyleşi yapmamızı söylemiş. Biz ailesiyle böyle bir söyleşi yaptık kardeşler. Allah Azze ve Celle emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.